Herkese merhaba. Ee, yine olduğu pazartesi ve cuma olduğu gibi, her pazartesi ve cuma olduğu gibi on üçte sizlerleyiz. Ee, Mahmut Boynudelik ve ben Koray Doğan Urbarlı'da. Merhaba Mahmut abi.
Merhaba Koray, iyi günler.
İyi günler herkese. Ee, bugünkü konumuz A K P'nin çıkış stratejisi. Biraz e, şey bir konu, çetrefilli bir konu. Çok da e, başı sonu olmayan bir konu aslında. yirmi yıldır ülkeyi yöneten bir partinin geldiği noktayı ve bunun çıkış stratejisini konuşacağız. Ben e, bir tesadüfle, tesadüften bahsedip ondan sonra topu sana atayım. Bu, ne konuşabiliriz bu konularda falan diye sana yazarken WhatsApp'tan işte çıkış stratejisi yazdım. Telefonun otomatik düzeltmesi çıkışı çöküş olarak düzeltti. Ee, sonra ben tekrar çıkışa çıkışa çevirdim ama e, herhalde bir A K P, A K P açısından e, geldiği noktada ikisi arasında çok da bir fark yok gibi duruyor.
Ağzından yel alsın. Ağzından yel alsın.
Ben topu sana atayım. Oradan karşılıklı konuşmaya başlayalım. Çünkü aslında bir e, distopya üzerine birazcık fikir yürüteceğiz gibi duruyor.
Ee, A K P'nin çıkış stratejisi var mı diye sorarak belki başlamak daha doğru olur. Daha doğrusu olup bitenlerin A K P farkında mı yoksa farklı bir gerçeklik düzeyinde mi e, yaşıyorlar? Bizim ya da bizim görmediğimiz bazı şeyleri e, görüyorlar. Böyle acayip gözlükleri var. E, bilim kurgu filmlerinde olduğu gibi. Böyle bir şey olduğunu sanmıyorum. Ama e, bu çıkış stratejisi meselesini konuşmadan önce şu mevcut duruma bir bakmak lazım. Yani ne, nasıl bir manzaranın içerisindeyiz diye. Bu manzara senin dediğin gibi çok e, iç açıcı bir durumda değil. Çünkü kendi yanlış politikaları nedeniyle e, A K P kendini çıkmaz bir sokağa soktu. Bu sokağından nasıl çıkacak? Çıkabilir, bu sokaktan gerçekten bir çıkış var mı? E, bunu konuşmak için şeye bakalım, üç düzeyde bakalım. Biz siyasette kendilerini kilitlediler e, A K P'liler. Yani kamuoyu yoklamalarına göre A K P seçmeni kaçıyor e, ve giderek tek başına iktidar olan bir partiden koalisyona mahkum bir parti olmaya dönüştü ve daha da fazla kamuoyu, bütün kamuoyu yoklamaları A K P e, seçmenlerinin uzaklaştığını gösteriyor. Ekonomide feci bir durumdayız. Bugün e, açıklandı gerçi işsizlik sayısı, işsizlerin sayısı dört yüz yirmi yedi bin azalmış. Bu tabii e, ister inan ister inanma programı gibi.
Aslında inanılır bir şey abi o.
Ama e,
Fakat enteresan nokta şu, A K P'nin bir ekonomik başarısı olarak çalışan sayısı da azalıyor. Yani insanlar artık iş, iş aramayı bıraktıkları Evet.
ya tabii canım bu ha, yalan söylemenin başka türlüsü Koray. E, işsiz, e, işkura, e, işsizim diye başvuranların sayısında azalma var. Yoksa istihdam sayısında da müthiş azalma var. Yani ha, ha, tabii tabii.
İnsanlar iş aramayı bırakıyorlar. Öyle bir umutsuzluk hali var.
Yani orada bir e, böyle bir e, Bir kamuoyunu yanıltacaklarını zannediyorlar ama e, mal meydanda, genç işsizlik oranı yüzde yirmi beşin ortası e, üzerinde ve daha bu Nisan rakamları bugün açıklananlar. Mayıs'ta, Haziran'da herhalde çok daha yüksek olacak gerçek rakamlar, gerçek insanların, sokaktaki insanların hissettikleri işsizlik rakamları. Ödemeler dengesi alarm veriyor bir taraftan. Yani e, Türkiye'nin gerek e, kamunun gerek özel şirketlerin e, ödemeleri gereken müthiş bir dış borç var. dört yüz e, milyar doların yüz altmış beş milyar, dört yüz yetmiş beş milyarın yüz altmış beşi galiba bu sene içerisinde ödenmesi gerekiyor. Ama malum nedenlerle e, yeni kaynak girişi sağlanamıyor. E, orada nasıl bir e, manzara çıkacak önümüze birkaç ay içerisinde göreceğiz. Bu arada faizler düşüyor. E, kamu zoruyla yine işte kamu bankaları devreye sokularak biraz e, diğer özel bankalara sopa gösterilerek faizler düşüyor. Ama enflasyon yükseliyor. Yani orada da e, Erdoğan'ın e, öngörüsü tutmadı. Öngörüsü değil, sanki büyük bir bilimsel veri açıklar gibi söylediği enflasyon aslında e, e, faizler sebeptir, faizler sonuç değildir gibi bir şey söylemişti. Bankacılık sisteminde şüpheli alacaklar çok yüksekmiş. Standard and Poor's'un derecelendirme kuruluşu Standard and Poor's'un geçen de yaptığı bir tahmine göre yüzde yirmiye yaklaştığı söyleniyor bankacılık sistemindeki şüpheli alacaklar. Bu korkunç bir rakam. Eğer gerçekse veyahut da bir şekilde artık bunu daha fazla saklayamazlarsa bankacılık sistemini e, kötü günler bekliyor demektir. Şimdi dış politikada ikinci ayak olarak e, kötü bir durumdayız. E, sıfır e, sorundan sıfır dosta gittik. Tartışmalı müttefiklere sahibiz. Suriye'de, Libya'da, Doğu Akdeniz'de, Avrupa Birliği'nde problem üstüne problem oluyor. Bir taraf çözüldü diye kamuoyuna lanse edilirken ertesi gün başka bir yerden daha büyük bir sorun olarak patlak veriyor. Hala e, çözüm nasıl olacağını bilmediğimiz meseleler var. Mesela S dört yüzleri biz ne yapacağız? Parasını verdik, aldık, bir taraf depolarda saklıyoruz. Peki F otuz beşler ne oldu? Onların da parasını vermiştik. Ee, buna ordu ne diyor? Yani savunma sisteminde bir zaafların olması lazım. Ee, şimdi e, bunların nedenlerini biraz şey yapmak lazım. Neden böyle oluyor? Yani hem siyasette hem ekonomide hem dış politikada e, bir çıkmaz sokaklara girdik. Bunun nedenlerinin bence birinci nedeni ideolojinin belirlediği politikalarla hareket ediyoruz. Yani ekonomi biliminin veyahut da işte geleneksel dış politikalar doğrultusunda değil, işte bir taraftan ihvana yanaşıyoruz. İşte faiz haramdır yaklaşımıyla ikircikli bir tutumla I M F'i reddediyoruz. I M F'le aramıza mesafe koyuyoruz. Çok uygun koşullarda kaynak sağlayabileceğimiz halde onu kapıyı tamamen kapattık. Ee, tabii bir önemli neden de, yani bütün çıkmaz sokaklara girmenin nedenlerinden bir tanesi kadrolarda liyakatın terk edilmesi oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin e, Osmanlı'dan e, miras aldığı çok e, ciddi bazı kurumlar vardı. Bu kurumlar e, ciddi şekilde tahrip edildi. İki tane örnek, e, bir mülkiyeli olarak iyi bildiğim iki örnek. E, Maliye Bakanlığı'nın kadroları darmadağın edildi ve daha da önemlisi e, Dışişleri Bakanlığı'nın tamamen devre dışı bırakıldı. Yani bütün bu e, e, evet monşer denerek küçül, küç, <laughs> küçümsendi falan ama ne kadar önemli olduğu, onların e, uzun vadeli planlar doğrultusunda hareket ettikleri, anlık fevri davranışlarda bulunmadıklarını biz bir kere daha e, anlamış olduk.
Monşerler.
Yani onların ulusal stratejiler doğrultusunda hareket ettiklerini, e, günü kurtarma çabasında olmadıklarını e, biliyoruz. Şimdi bunların sonucunda geldiğimiz nokta şu, e, sonuç olarak müthiş bir öngörüsüzlük var. Hükümetin, e, yönetimin, yönetim artık Cumhurbaşkanlığı sistemi, hükümet sistemi dediğimiz sistemde öngörülen hiçbir şey tutmuyor. Yani işsizlik rakamlarını tutturamıyoruz, enflasyon rakamlarını tutturamıyoruz. Ondan sonra e, uluslararası anlaşmalar konusunda son derece isabetsiz kararlar veriliyor. Çünkü günü kurtarma telaşındalar. Yani biraz önce de bahsettim, uzun vadeli bir e, şeyleri yok, stratejileri, uzun vadeli bir doğrultuları yok. Bugün Rusya ile iyi aramız, yarın Amerika ile kavga ediyoruz. Ee, öbür gün işte İsrail'e zeytin dalı uzatıyoruz ama e, ideolojimiz el vermiyor. E, ve, ve bütün bunların sonucu olarak da rasyonelliğin kaybı dediğim bir şey ortaya çıktı. Yani gerçeklik, farklı bir gerçeklik düzeyinde yaşadıklarını zannediyorum ben aslında. Ee, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ve yakın çevresinde ona akıl vermesi gereken insanların. Bunu bilerek mi yapıyorlar, e, Cumhurbaşkanı'nı yanıltıyorlar, yoksa görmek istedikleri e, resmi mi göstermeye çalışıyorlar bilmiyorum. Şimdi esas sorumuz, belki bugün tartışmamız gereken şey, A K P çıkmaz bir sokağa girdiğinin farkında mı diyeyim Koray. E, topu sana geri atayım bari.
Tamam. Ee, bence farkında değil. Fakat ya da şunun farkında, yani bir hoşnutsuzluk olduğunun farkında, fakat bu hoşnutsuzluğun sebebinin bir çıkmaz sokağa girme olduğunun farkında değil. O yüzden de bu hoşnutsuzluğu çıkartanlarla uğraşıyor, fakat kendisini çıkmaz sokağa sokan ve artık vazgeçemeyeceği politikalardan da geri dönemiyor. Ee, yani şu anda zaten bir koalisyon olarak ülke yönetiliyor. Bir A K P M H P koalisyonu ülkeyi yönetiyor. Ve bir taraftan da şu var, e, A K P giderek bu merkezi kaybediyor. Merkezi kaybedip daha radikalleşiyor. Yani A K P hep bir radikal partiydi aslına bakılırsa. Yani fakat şu anda iyice radikalleşiyor. E, Yani baktığımızda şu an A K P'nin sözcülerinin ifadelerine Akit gazetesi ne yazarsa, Akit gazetesi ne söylerse onun aslında dile getirildiğini görüyoruz. Yani bütün A K P'nin politikalarını anlamak için şu anda biz e, Akit gazetesine bak- bakmamız yeterli. Eskiden biz ne yaptık? Daha Yeni Şafak'a bakılırdı, işte ne bileyim işte Sabah gazetesine bakılırdı ama şu anda doğrudan bir Akit gazetesinin yönettiği bir durum var. E, Akit kafasıyla M H P'nin e, kafası birleştiğinde de böyle bir durum ortaya çıkıyor. Bu yüzden de e, ses çıkartanlara tamamen bir baskı durumu oluyor. Yani işte sosyal medyayı kapatmaya çalışıyorlar. Peki insanlar niye sosyal medyada belli e, tepkiler gösteriyorlar? Bununla uğraşmıyorlar. Ya da işte geleneksel medyada zaten işte birkaç kanal var. Hani beğeniriz beğenmeyiz, onlara baskı var. E, ne, enteresan bir şekilde mesela bu son dönemde çok yaygınlaştı. Nefret suçunu bir silah olarak kullanma var. Yani yargıyı da tamamen ele geçirmeden dolayı, ele geçirmenin getirisinden dolayı nefret suçunu bir silah olarak kullanma var. Ee, A K P'nin en büyük başarı hanesinde gördüğü nokta ekonomik başarıydı. Senin aslında demin anlattığın e, tersine dönmüş şey A K P'nin hep anlattığı başarı hikayesinde en tepede yazardı. Bu da aslında e, bireylerin tüketme gücünün artmasıyla doğru orantılıydı. Yani bireyler tüketmeye...
Ama son bir sene içerisinde e, ulusal milli gelirimiz yüz elli milyar dolar e, azaldı. Yani bu kişi başına düşen e, geliri tekrar on bin e, dolarların üstüne çıkmıştık bir aralar.
Evet.
Ondan şikayetçi ediyorduk, o şikayet ediyorduk. Orta gelir tuzağına düştük diyerekten. Şimdi bayağı bir düştü galiba. sekiz bin dolarlara falan doğru geri, geriye doğru gidiyoruz.
Evet.
Bu tabii sokaklarda hissedilmesi belki biraz zaman alır ama mutlaka hissedilir.
İşte o yüzden de mesela yani düşük faizle para dağıtmak aslında bu bireylerin tüketme alışkanlıklarını devam ettirmekle ilgili. Yani dün bir haber vardı gazetede. Ee, Maliye Bakanı işte Berat Albayrak şöyle bir açıklama yapmış. İnsanlara yardımcı olun. İşte kredi alamıyorlarsa da kredi verin. Ee, ertelemek istiyorlarsa erteleyin. Kredi kartı çıkarmak istiyorlarsa limit sistem, limit kısıtlamasına bakmayın gibi. E şimdi dış politikada da aynı durum. Yani dış politikayı biz şunu konuşmuyoruz aslında. E, dış politikanın bize maliyeti ne? Maliyeti derken insani maliyeti bir kenara, gerçekten ekonomik maliyeti ne? Yani haz, haz, hazineden çıkan şey ne?
Ekonomik maliyet tabii çok önemli. Tabii, tabii.
Çünkü e, mesela televizyona çıkan insanlar şunu konuşmayı seviyorlar. Amerika Afganistan'da şu kadar asker tutuyor, Irak'ta bu kadar asker tutuyor. Bunun maliyeti bu. Amerikan bütçesi bunu kaldıramaz falan. Şimdi bunu konuşmayı seviyorlar. Peki Türkiye'nin Libya'da ve Suriye'de yürüttüğü hareketin maliyeti ne? Biz neyi e, vererek bu hayallerin peşinden gidiyoruz. Bu önemli. Söylediğim mesela S dört yüz F otuz beş, yani ikisinin de parası verildi ve ikisi de yok. Ya bu aslında inanılmaz bir skandal. Yani Osmanlı tarihine bakılır ya, bakıldığında böyle ya bunu nasıl yapmışlar, bu da yapılmaz falan diye böyle anekdotlar vardır. S dört yüz F otuz beş durumu o. Yani iki buçuk milyar dolar veriliyor. Bir hava savunma sistemi alınıyor. Hava savunma sistemi şu an depoda. Kullanamıyorsunuz. Ee, kullanamadığınız gibi başkasına satmaya çalışıyorsunuz. E, Rusya buna hayır diyor falan. Böyle enteresan bir durum var.
Ya onu satmaya çalışmak bile, yani öyle bir şey aklından geçirmek bile gerçeklikten ne kadar kopuk olduğunu gösterir. Yani böyle bir şeyi bir kahve sohbetinde belki, mahalle kahvesi sohbetinde belki dile getirilebilir böyle bir şey ama böyle bir olayı uluslararası arenada e, söz ettiğiniz zaman e, ciddiye alacak kimseyi bulamazsınız.
Evet, evet, aynen öyle.
E, bir de şey var Koray, e, sözüne devam et, bir şey geldi aklıma da bu senin söylediklerinden.
Aynen öyle.
E, Erdoğan bir dönem şey demişti, e, ben ülkeyi bir şirket gibi yöneteceğim demişti. Bir anonim şirket gibi yöneteceğim demişti. E, şimdi e, o anonim şirketin hissedarlarının normal olarak o insanı e, ya dur bir dakika bir hesap ver bakalım. Biz Libya'ya bu kadar asker gönderiyoruz, Suriye'ye bu kadar asker gönderiyoruz, S dört yüzleri aldık. Bunların karşılığında ne bekliyorduk, e, ne aldık, ne alamadık diye bir hesabının verilmesi lazım. En kötü anonim şirketin bile genel kurulunda hissedarlar sorarlar. Bunun getirisi ne, beklentin neydi, hedeflerin ne kadar uzağındayız diyerekten. Keşke hani insanın aklına şey gibi geliyor, şirket gibi yönetilseydik bari, belki bundan daha iyi e, durumda olurduk diye.
Evet, evet. Yani mesela liyakat konusuna değindin, o çok önemli. Şimdi e, bu Sakarya'daki patlama işi. Yani mesela liyakatın en alt göstergelerinden bir tanesi. Bir fabrika patlıyor, defalarca patlıyor, isim değiştiriyor. O fabrika patladığında MÜSİAD e, fabrikadaki fabrikanın sahibine yemek veriyor falan, morali düzelsin diye. Kaç kişi öldü, e, kaç kişi yaralandı hiç umurlarında değil. Sonra o fabrikadaki patlayıcılar başka yere taşınırken o patlıyor ve baş, başka insanlar ölüyor.
Daha büyük patlama. <laughs>
Yani askerler ölüyor. Ya bu çok enteresan bir durum. E, ama işte bu liyakat tabii şeyde de yok. Hani sen iki tane çok önemli yer saydın. Genel olarak A K P'nin bu ideolojik çöküşü e, kendisinde de, yani içinde de bir liyakatsizliğe yol açıyor. Şimdi şöyle düşün. iki bin dört yılını düşün. E, A K P'li politikacıları aklına getir. Yani öndeki, öne çıkan A K P'li politikacıları aklına getir ve A K P'yi e, medyada savunan insanları akla getir. İşte akademisyen olsun, gazeteci olsun. Bir de şimdiye bak. Yani ne kadar büyük bir fark var. Hani o zaman da yanlış şeyler söylüyorlardı ama bir, onda bile bir kalite düşüklüğü var. Veya e, iki bin on dokuz yılında yapılan yerel seçimlerinde A K P'nin üç büyük şehirde çıkardığı adaylara bak. E, yani aslında ortalaması en kötü adaylardı. Yani A K P kendi kitlesini de kaybetmiş, kaybediyor. Yani bu tek adamlık aslında A K P'nin e, içinde de bir erimeye yol açıyor. Yani şu, mesela bu S dört yüzlerle alakalı televizyonda, C N N'de e, bir gazetenin de Ankara temsilcisi. Şimdi ismini hatırlamıyorum. Yani gazete Takvim'de hangi adamın ismini hatırlamıyorum. S dört yüzleri konuşuyorlar. Şimdi böyle bir gizem falan da vermek gerekiyor ya, hani hükümete doğrudan eleştiremiyor. O bir gizem. Ya bu bizim diyor dış savunma politikamızdır diyor. Siz mi bileceksiniz S dört yüzler nereye kuruldu? Size mi açıklayacak falan diye işte kendinin sahip olduğu gizli bilgileri karşısındakini ezmeye çalışıyor. Ya sunucu dayanamadı ki sunucu da şey hani Hande Fırat e, A K P'ye ile ilişkisi bilinen, ya yapma etme dedi, onun depoya kaldırıldığını hükümet kendi açıkladı. Artık hani şey, şey bu durumda. E, A K P'nin insanları etkileme araçları da bu durumda. E, artık ne geliyor? Neye varıyor iş? Kendine oy vermeyene, kendi fikri hegemonyasına karşı çıkan herkese saldırıyor. Yani işte İstanbul...
Sadece o mu acaba? E, bu dediklerin tabii ki doğru. Ama mesela bu sabah yine bir e, tayin haberi vardı İstanbul Emniyetinde. E, kırk tane e, müdürün yeri değil, görev yeri değiştirilmiş. Şimdi bu e, onların e, sadece liyakatla açıklanacak bir şey değil. Kime layık, kime e, itaat, kime biat ettikleriyle de ilgili bir şey olabilir. Yani bunlar tabii şeffaf bir devlette çok daha bilebilirdik. Ee, özgür bir basın olsaydı, işte şeffaf bir e, yönetim olsaydı bunun bir e, anlamını e, öğrenebilirdik ama öğrenemeyeceğiz de. Neden kırk kişi birden bir sabah görev yerleri değiştirildi? E, tabii ki orada dedikodu şeyleri e, kaynamaya başlıyor. Burada da işte e, iktidarın iç çatırdamasından söz ediliyor.
Tabii.
Bunlar tabii şuyu vukuundan beterdir derler ya, bunlar doğru mu değil mi bilmiyorum.
Yani
Yani bunlar eskiden Ankara gazetecisi diye bir şey vardı. Seni tenzih ederek söylüyorum şeyde. Onlar e, duyarlardı, duy, duymasalar da duymuş gibi yaparlardı falan. E, bizi bir şekilde bilgilendirirlerdi. Artık böyle bilgilendirmeler de olmuyor.
aslında çok net bir şey yaşadık. Bu sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ondan sonra geri çekildi. Şu oldu, bu oldu falan. Ee, İçişleri Bakanı istifa etti. Sonra İçişleri Bakanı istifa etmesi geri çekildiğinde e, bir bölüm insan, İçişleri Bakanı'nı destekleyen insan İçişleri Bakanlığı'nın önüne gitti ve bu kadar soysuza bir soylu yeter diye slogan attı. Şimdi bu sloganı sana, bana veya hükümet karşılarına, hükümet karşılarına atmadılar.
Çok, çok ağır.
Çünkü hükümet, hükümet karşıtlarının olayda bir dahli yoktu. Kendi işlerinde bir olay oldu. Kendi işlerinde kapandı. Yani orada büyük bir karışıklık olduğu ortada. Yani işte bir Süleyman Soylu efekti var. İşte İçişleri Bakanlığı'nın e, müdahale ettiği bu İstanbul Emniyeti e, atamalarına falan öyle bakmak lazım bence. E, şeyi de söyleyeyim son olarak, ben sonra kapatmak için sana vereyim sözü. E, yani şu an İstanbul Sözleşmesi üzerinden mesela kadınlara saldırıyorlar. E,
Evet, kendi imzaladıkları bir İstanbul Sözleşmesi olduğunu da bir hatırlayalım tekrar yani.
evet, evet, evet. E, Ya adını İstanbul, adını İstanbul koydukları, yani kıdem tazminatı üzerinden işçiye saldırıyorlar.
Ve gururla duyurdukları, ha, iftiharla duyurdukları.
İşte bu her türlü noktada gence saldırıyorlar. E, nefret suçu üzerinden L G B T'lere saldırıyorlar. Fakat bu akit kafasıyla, yani e, işte e, iki gün önce olan olay, bir giyim firması belli renkleri kullanmayacağını açıkladı. Ya böyle bir aptallık olabilir mi? Siz giyim firmasısınız. Ve re- koyu renk kullanacağız falan diye böyle bir saçma sapan açıklama yaptılar ama işte son olarak sö- söyleyeyim, sonra sana bırakayım. Ya bu akit çizgisiyle hani bırakın ülkeyi, işte şu an çok gündemde olan Z kuşağını falan yönetmeyi, kendi kitlesini, kendi tabanını dahi yönetemezler. Yani kendi e, tabanı içerisindeki kadınlar, kendi tabanı içerisindeki işçiler, yani A K P'ye oy veren, şimdiye kadar en azından bir iki kere oy vermiş insanlar bile ya bu kadar radikalliğin arkasından gidemez ki, zaten anket sonuçları da onu gösteriyor. Yani çok kısa bir sürede yüzde beş, yüzde altı oy kaybetmek, yani yüzde beş dile kolay, yani onu e, kaç milyona denk geldiğini düşünürsek oy kaybetmek e, bunu gösteriyor. Yani bir çıkış stratejisi yok. Son olarak Erdoğan bunların farkında mı veya Erdoğan bu anketlerin farkında mı, ondan da emin değilim. Yani bir e, çok ona da bir pembe tablo, zaten pembe tablo görmek istiyor olabilir ve ona da bir pembe tablo sunuluyor olabilir diye düşünüyorum korkudan.
Ya bu kadar inşallah gerçekten gerçeklikten kopmuş değillerdir. Bizim bilmediğimiz bir takım hesaplar e, yapıyorlardır. Bir takım hesapları vardır. İşte işsizlik sayılarını düzeltecek, enflasyonu tekrar kontrol altına al, te-, tek haneli rakamları en azından alacak. İşte akademik e, eğitim kalitesini yükseltecek e, gibi insanların yüzünü güldürecek şeyler vardır. Hiç tabii e, ümit vermiyor. Ama burada tabii ki
Bir lafını kesebilir miyim abi? E, bu şeyine doğru. Bir kitap okuyorum şu anda, yani roman ama gerçeklerle bağlantısı da var. E, Stalingrad'da Hitler işte kuşatmayı kaybedip ondan sonra geri çekilirken Yunanistan'daki Naziler kendi aralarında konuşuyor. Mutlaka diyor bir silahı vardır. Ya bir tane büyük silahı var, bizden saklıyor diyor ve ona inanıyorlar. Yani şimdi hani teşbihte hata olmaz, şey yapmayalım ama hani bu inşallah şeyi vardır durumu.
e, o bir şey vardı. E, A K P'yi destekleyen kitlelerin ve desteklemeyenlerin de inandıkları bir şey vardı. E, Erdoğan hem yenilmez hem yanılmaz, ne yaparsa yaptığı hamle sonunda kesin işine yarar diyerekten. Fakat bu e, büyü bozuldu. Yani İstanbul e, yerel yönetim seçimlerinde tekrarlatması zaten artık onun iyice şey hali, en e, uç hali ve sonunda artık e, A K P'nin yenildiği, e, reisin yanıldığı, e, öngörülerinin tutmadığını artık e, herkes görüyor. Koray, yine vaktimiz doldu. E, şey yapabilseydik keşke ama istiyorsan önümüzdeki hafta yapalım.
Evet.
Peki A K P'yi e, yatırdık, pek bir ümit e, görünmüyor. E, onların ülkeyi düzlüğe çıkartacağını, bu içinde bulunduğumuz e, dertlerden kurtaracağına dair. Peki e, istiyorsan haftaya şu soruyu soralım pazartesi günü. Muhalefetin bir stratejisi var mı? Bütün bu olup bitenler karşısında. Yoksa e, geçen gün konuştuğumuz Kılıçdaroğlu'nun stratejisi muhalefetin ortak stratejisi mi? Yani bekleyelim, e, o, o, olmuş armutlar <laughs> düşsünler, biz de onları toplayalım yerden. Bir strateji, muhalefet stratejisi mi?
Evet.
Bunu e, istiyorsan haftaya e, bu başlıkta bir e, önümüzdeki hafta çok önemli olaylar olmazsa
Gündem, evet, gündem bize izin verirse konuşalım.
oldu. Bugünlük de e, söyle.
Bir de bir de şey de söyleyelim abi, bugün Ali İsmail Korkmaz'ın ölüm yıl dönümü. Hani onu da analım. Ee, hani A K P konuşulduğunda bence unutulmaması gereken bir kişi kendisi.
Evet, o hep içimizde bir yara olarak kalacak Ali İsmail.
Evet.
Koray, iyi hafta sonları dileyelim.
Pazartesi görüşürüz.
Pazartesi günü inşallah daha olumlu bir tabloyla e, çıkarız.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.